Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün size yeni bir tarifle karşınızdayım. Bugün yarın oruca başlayacağımız için herkesin iftarda, sahurda bilhassa kolayca yapacağı çok kolay bir börek tarifi veriyorum. Hepimize hayırlı Ramazanlar. Hepinizi bekliyorum. Her gün iftar yemeklerinde Ramazan günlükleri yapacağım. Hepinizi bekliyorum. Tarifime başlayayım arkadaşlar. Çok kolay. Çok kolay yani. Hamur yapamıyorum demeyecek kimse bundan sonra. Şimdi başlıyorum. Bir yumurta arkadaşlar. Bir çay bardağı süt. Biraz tuz. üç, dört, beş. Arkadaşlar birazcık su ekleyeceğim şimdi ben buna. Hamurumuzun krep hamuru gibi yumuşaklığında olması gerekiyor. Arkadaşlar aramızda yeni gelen takipçilerim var. Çok mutlu oldum. Çok mutlu oluyorum. Yeni bir takipçi gördüğümde. Desteklerinizi esirgemezseniz çok mutlu olurum. Bugün yine ablamın yanına geldim. Çünkü bizim mutfak o kadar küçük ki çekim yaparken hiçbir şey çekemiyorum ama onun bir kolayını bulacağım. Zaten artık Allah izin verirse yarın ya da bir gün damda ateşte pişirmeye başlayacağım. Çünkü Adana'da havalar güzel ısındı. Damımızda yemeklerimizi yapacağız. Hep birlikte inşallah göreceğim. Şimdi ben hamurumuz güzel kıvamı. Şimdi kaşarımızı rendeleyelim. Kaşar, beyaz peynir hepsiyle olur.
Bunu devam ederiz. Arkadaşlar beş dakika dinlenmesi yeterli olacaktır şimdi bunun. beş dakika bir dinlendirelim.